Yani e, erzak kömür götürme bahanesiyle bugün Nazlı'nın evine gideceğim. Bakalım.
Ee, Kıvılcım, sen de tabii müsaade edersen Adem seninle gelsin olur mu? Hem getir götür işlerini yapar hem sana eşlik eder. Ne dersin?
Aslında hiç gerek yok. Öyle birilerine zarar verecek insanlara benzemiyorlar. Onların gücü anca böyle küçük kızlara yetiyor işte.
Tahmin ediyorum ama gene de ne olur ne olmaz. Biliyorsun en tehlikeli insan cahil insandır. Durduk yere canımız sıkılmasın diyorum ben ha.
Peki tamam, haklısın.
Ee, Adem yarım saate sende olur. Biz de bu arada haberleşiriz zaten. Olur mu?
Tamam, çok teşekkür ederim Ertuğrul.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Sana da.